Evet, yavaş yavaş programımızın sonuna gelirken yine diş sağlığı ile ilgili bilgiler almak üzere Murat Öztürk hocamızla konuşuyoruz. Bugün de çarpışık dişler. Gerçekten görüntü olarak hem rahatsız eden hem de sağlıkla ilgili dişimizde e, ileride belki çok daha ciddi sorunlar olacak.
Evet.
Görsel olarak da bizi etkileyecek olan bir sorun. Çaresi nedir hocam?
Gerçekten e, çok önemli bir mevzu. Toplumda da bu yönde e, bilinçlenmesi gereken, çapraşık dişlerin düzeltilmesi gereken vakalar var. Ben burada çok özel bir noktaya temas edeceğim. Çapraşık dişler bildiğimiz gibi çene kemiğimiz küçükse, kısa kalıyor ise, hı hı. dişlerimiz de büyükse ya da büyük kalıyor ise o çene kemiği kavsine sığmadığı için sağa sola yatmış çıkmış, kendini bir yerden ön tarafa göstermiş asker dizilimidir. Hı hı. Bu çok önemli bir mevzudur. Bunun temel nedeni kişi çeneyi anneden, dişleri de babadan aldıysa, ki şu an bilinen nedenlerden en önemlisi bu. Çene küçük, dişler büyük, otomatikman çapraşık oluyor.
Evet.
Çapraşık dişleri bir, temizlemek zordur. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şurada da var ama bunu elimle göstermek istiyorum. Ya da bu çok önemli bir mevzu olduğu için şu dişleri kullanabilirim burada.
Hocam çocuklarda daha mı sık oluyor acaba?
Evet, evet. Şimdi iki dişin birbiriyle teması bu. Nereden temas ediyor dişler? Sadece şu bölgede birbirine değdiği alan.
Evet.
Bak, bu dişin çapraşık olduğunu düşünelim. Şimdi çapraşıklaştı. Diş çok geniş bir yüzeyden birbirine ne yaptı? Temas etti. Nereden? Şuradan. Bu araların ne kadar güzel gıda birikimine müsait olduğunu buradan görebiliriz.
Evet. Alan çoğaldı değil mi o?
Çocuk tabii alan çoğaldı. Bir de bir şeyi sıkıştırdınız. Yani dişlerin orada birbiriyle çapraz yapması, diş etinin de alttan böyle ona avuç açması diyelim. Orada gıda birikimini inanılmaz derecede artırdı.
Hı hı.
Normal dişi bir defa fırçalıyor, bakım yapıyor iseniz, bir defa günde diş ipi kullanıyor iseniz, çapraşık dişi en az üç defa fırçalayacaksınız bir.
Diş ipi mutlaka kullanacaksınız. İki. Bunun için özel arayüz fırçaları, ince uçlu, o aralara işte girip oraları temizleyebilmek için arayüz fırçaları kullanacaksınız. Dört. Çapraşıklık bir de nedir? Ulaşım engelidir. Yani öndeki dişiniz çapraşıksa arkadaki dişe ulaşmanız fırçayla zor olur.
Doğru.
Bunun için üretilmiş daha böyle çapraşıklığa, o ağza uygun kavisli fırçalar var.
Hmm.
Gerekirse bir tane böyle bir bölge var ise ağzınızda, bunu giderebilmek için o fırçayı alacaksınız. Yani dişiniz çapraşıksa kıymetli izleyicilerimiz, diş fırçası ve macunundan ziyade ağız bakım setiniz oluşacak.
Ona göre siz de bakım yapacaksınız. Hmm.
Bir, iki. Burada en önemli mevzu şu. Çapraşık dişleri ortodontik tel tedavisiyle düzeltmek şart. Benim en büyük gayem, en büyük şartım bu.
Tel mi?
Fakat halkımızda evet kesinlikle telle düzeltilsin. Veya şu anda şeffaf aparey plaklar çıktı. Ortodonti uzmanı arkadaşlar da bu konuda gelişmeleri takip ediyorlar. Fakat ben burada en önemli şuna değineceğim. Baştan dediğim. Hı hı. Hocam dişlerim çapraşık. Bu dişleri dolgularla, laminalarla veya küçülterek kaplamalarla düzeltebilir miyiz? Evet, biz bunları yapıyoruz. Hepsini yapabiliyoruz. Çok da güzel estetik sağlıyoruz. Ama o estetiğin altında bir şey bırakıyoruz kıymetli izleyenlerimiz. Siz bunu görmüyorsunuz. Altta bir çapraşık ve görmediğimiz üçgen alanlar bırakıyoruz. Çok güzel görüntüler oluyor. O alanları çok nitelikli bir şekilde temizlemeniz ve hayatınız boyunca bakmanız gerekir.
Artık onun bakımını da ona göre yapmamız lazım ki hayatımızda bir şeyleri değiştirip bizim de dişlerimize uyum sağlamamız lazım.
Yapmaları gerekir. Evet, evet, evet.
Hocam teşekkür ediyoruz. Programımızın sonuna geldik. Tekrar verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim teşekkür ediyoruz. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.